Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda hoş geldiniz. Ya istiyoruz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Ejdercraft'tayız. Ejdercraft'ta ben bayağı bir şey yaptım video dışında. Bakın şimdi elimde 9 tane kum, 9 tane kaktüs, 9 tane fırın, 3 tane huni. Huni daha fazla yapacağım. 9 tane olması lazım hunide. Ve 9 tane piston var. 9 tane de gözlemci var. Bunları ne yapacağız tahmin edin. Evet, oto AFK. Otomatik AFK kaktüs farm XP farm yapacağız. Bakın şimdi kumları böyle koyacağım. Aslında biraz basit bir yöntem. Bunu siz de yapabilirsiniz kendiniz. Şimdi kumları koydum ya.
Neredeyim arkadaşlar?
Sonra kumlara böyle, ama ben yanlış düşündüm. Bir dakika,
Abimin tepesinde.
ben bunu yanlış düşünmüştüm. Şu aralarda biraz ana boşluk olması lazım. Daha öleceğim ben. Öykü yapma. Şu kumu alabilir miyim?
Kakavi.
Oha, ama öldürecekler beni.
Ne kafana taktım.
Öykü yapma. Şımarıyorsun.
Evi
Öykü kapıyı kapatır mısın?
gidiyorum.
Kapatır mısın kapıyı? Öykü kapıyı kapatır mısın?
Şimdi de gidiyor.
Şöyle şuralara toprak koyalım. Sonra gelip buraya bir boşluk, sonra burayı kır. Meşalelerden elime kum alayım. Buraya kum koy, kaktüs koy. Boşluk bırak. Kum koy, kaktüs koy. Bir dakika, kapıyı kapatayım ben. Sonra kır. Sonra kır. Kum. Aa, koyamadım. Kum. Kum. Kaktüs. Ve kaktüs. Tamam. Şimdi bir kaktüs tarlası yaptıktan sonra ben bir uyuyayım.
Bir de arkadaşlar yarın veya bugün efsane bir seriye başlıyorum. Bir challenge koyacağım kendime. O challenge'ı yapmaya çalışacağım ve o tek videoluk değil, bir seri böyle EjderCraft gibi, Babycraft gibi bir seri. Bu arada Skyblock'ta atmayacağım. Uzun bir süre atmayacağım Skyblock çünkü Skyblock pek eğlenceli değil. Sevmiyorsunuzdur siz. Ve bakın ben ne yaptım. Söyledim mi ki? Söylediysem de video dışı biraz karakteri AFK bıraktım. Şeker kamışları büyüdü. Sonra gidip şey yaptım ben de. Şeker kamışlarıyla birlikte gidip böyle büyü masasına 30 level'lık şeyler basabiliyorum artık. Bunların hiçbirini de hileyle yapmadım. Eşyaları da hilesiz yaptım. Şimdi gidip şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Farmımıza devam edebiliriz. Şimdi video devam <laughs> ediyor, durdum anlamadım. Tamam, devam ediyor. Şimdi şey yapacağız. Buradan gelip 100 taş. Kar bulmam lazım ve benim ipeksi dokunuşa ihtiyacım var. Aa, dur, aslında şöyle yapabilirim. Aslında gözlemciye gerek yokmuş ya. Bununla şeker kamışı farm yaparız o zaman. Ben şöyle bir şey yapayım. Ya da dur ya, yapayım ben. Düşündüğüm şeyi. Yok ya, büyük ihtimal olmaz, o yüzden ben böyle yapayım. Şöyle kırayım. Sonra buraya koyayım. Pardon, yanlış yere koydum. Bu birinci ben yanlış düşünmüşüm. Olsun, üzülmüyorum. Neden? Çünkü onlarla da şeker kamışı farmı yapabiliriz. Bu büyüyünce bunun yanına gelecek. Bu da böyle pat diye kıracak. Bunu Böyle atacak büyük ihtimal. O yüzden biz de şuraya bir ocak koyacağız. Fırın daha doğrusu. Sonra huniyi de gelip buraya koyacağız. Buraya gelen şeyler buraya fırına böyle girecek. Bakın şimdi toprakla göstereyim bunu. Buraya atıyorum huninin üstüne. Hıp huni çekiyor. Sonra geliyor bakın. Böyle bunu dolduruyor. Basit bir tekniği var böyle. Basit bir, güzel bir teknik. Bence çalışır. Şimdi temin... Ay yanlış. Huni koydum yanlışlıkla. Şöyle pat pat pat. Sonra bunları kır. Sonra bunu koy. Sonra buraya fırını koy. Huni şu an demirim yetmediği için yetersiz. Sonra buna da aynı şeyi yap. Fırını koy. Huniyi koy. Buna da aynı şeyi yap. Buna sadece fırını koy. Bunu da aynı şeyi yap. Buna da sadece fırını koy. Artık söylemeyeyim çünkü sizi de sıkmayayım. Koy. Yap. Koy yap. Koy yap. Taktiği anladınız siz bence. Siz de kendi Minecraft'ınızda deneyebilirsiniz. Umarım olur. Şimdi bunların hepsini böyle yukarısına. Aslında dur, daha basit bir yol buldum. Şöyle. Pat. Bunu al, daha basit böyle. Kır al kır al yapacağınıza böyle yaparsanız daha basit. Tamam. Şöyle şu çimen. Burada biraz AFK beklemem gerekecek. Birkaç saat AFK olursa anca olur. Şöyle şunları da şöyle pat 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 yaptık mı? Tamam, artık sistemimiz tamamen hazır değil. Bir tek hunileri yapmamız lazım. Bunları yaptıktan sonra işlemimiz bitecek. Ve sadece tek bir şey kalacak. AFK beklemek için bir yer. Ve yakmak için yakıt lazım.
O yüzden gidip burada 9 tane kömür var. Şaka gibi. Olsun, sorun yok. Tamam. Şimdi biraz daha huni yapacağım. Huni, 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 huni. Şurada şey pişiyordu. Evet, yemek pişiyordu. Maden de yaptım. Demir topladım. Sırf da huni için. Tam buradan tüm hunileri yapıp eksik olan hunileri koyabiliriz. Efsane. Şimdi inelim buradan, koyalım hunilerimizi. Ve serinin ismini söyleyeyim ben. Yapacağım efsane serinin ismi Durudun Speedrun Craft. Evet. Kendime bir şey yapacağım. Mesela ilk videoda şey challenge yapacağım. Demir set speedrun yapacağım. Ve demir set yapınca görevimiz tamamlanmış olacak ve video da bitecek. Bu sayede bir sürü speedrun yapıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama tek videoda bir speedrun değil. Bir hedef koyacağız, onu yapmaya çalışacağız. Hızlı bir şekilde, yani speed bir şekilde. Efsane olacak ve bunlar ben oyun oynarken de büyüyecek. O yüzden çok faydalı bir farm olacak diye düşünüyorum. Şunlar böyle pat küt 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 kıracak bunları. Ve hadi bir bas. Hayır, basamayız. Bir basamayız. Yol toplamam lazım. Yol toplamak için de tavuk öldürmem. 10 level olacağım. 10 level olmak için de seni öldürmem lazım. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Bir tokat, iki tokat. İki vuruş öldü ve 10 level oldu. Evet, çok saçma.
Abi bak.
Hı hı. Pistonları boşa yapmışım. Boşuna demirleri bitmiş. 90 demir harcadım ben. Gözlemcilere de demir gerek. Huniler boşa değil.
Ne kadar demirim var? 32 tane demirim var. Efsane. Bakayım, video 12 dakika olmuş. Ama ben maden yapmak istiyorum. Maden, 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 maden. Ve Speedcraft'ta hiç videoyu durdurmadan direkt yaptım. Her şeyi size göstererek yapacağım. Hileler de kapalı olacak zaten. Hileleri açacağım ama envanteri kuru açık olmayacak. Zaten ben hardcore oynuyorum. Video dışında hardcore oynuyorum. O yüzden pro'yum denilebilir biraz. Ben neden geldim ben buraya? Heh, yerime... Güç 3 mü? Benim acil 30 level olmam lazım. Tez gece olsun. Ne yapıyorsun? Yüzüme bak. Ama ne yapıyorsun? Duyuyor mu beni? Ve benim Ejdercraft'ta büyük yapma ihtiyacım yok. Bu ilk yapmayacağım ama ne yapacağım biliyor musunuz mu? İşime yarar bu ilkler yapacağım. Yani şöyle diyeyim. Nasıl anlatsam? Mesela Oto XP farmı, oto şeker kamış farmı. Odur, budur, şudur, odur, budur. İşte öyle şeyler. Ve ben gece savaşmaktan vazgeçtim, ben gidiyorum. Çok karanlık oldu, göremiyorum ki. Hele videoda daha karanlık gözüküyor. Şu an az çok görebiliyorum ama videoda çok fena karanlık gözüküyor. Daha yıl. Elimde de elmas kılıcım var. Ve full büyülü şey yapmayı düşünüyorum. Full büyülü ne? Bir tane elmasım var ya. Hadi şuna iki tane de. Şurada yatağımın içinde de bir tane. Ne koyayım? Bir dakika, ben bir şeye bakacağım. Şuraya evime malzeme yetmemişti. Evi yünle yapmıştım. Yünle. Taş üstüne ne? Dur. Heh, ben ya. Gel bakalım ya. Tamam. Şimdi güç 3. Şaka yapıyorsun. Acil 30 level olmamız lazım bizim. Acil hem de.
O yüzden bu farma ben kömür koyayım. Şimdiden çalışmaya başlasın. <gasps> Vurma bana. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Altı bacağım var diye bana hava mı atıyorsun? Dur sayayım bakayım. Bir. Yok 8 bacağım var diye bana hava mı atıyorsun? Gel vs atalım. Gel gel hadi. Ne oldu böyle iki vuruşta? Dur vuramadım. Ne oldu böyle iki vuruşta ölürsün he? He? Oyunla konuşuyorum ya. Şşt evlat. Arkadaşlarım büyümüş. Sen neden büyümüyorsun? İyi bakayım. İyi. Hepsine şimdilik bir tane versem anca yetiyor. O yüzden hadi hepsine bir tane vereyim. Bir kömür sana. Aa kömür al. Bir dakika ya, ben yanlış yaptım. Neden böyle oldu ki? Şimdi şöyle şu kömürleri ayır, ay eşyaları ayırmak çok zor. Bilgisayarda olsa 1000 kat daha kolay ya. Koy şuna. Aa koyamadım. Ya şu yakıtı koymak da çok zor. Minecraft şeyleri kolaylaştırsın. Şöyle. Ah tamam. Artık bir çeşit parça. Şöyle pat koy, pat koy, pat koy, pat koy, pat koy. Hepsinden fazla mı geldi? Nasıl ya? Elimde bir tane kömür kaldı. Onu da şu ikinci sıradakine ver. Aa ikinci sıradakine vermemişim. <laughs> Şansa bak. Hadi büyü. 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 Neyse ben biraz AFK'ya bırakırım bunu video dışında. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın ve bye bye.